Arkadaşlar selamünaleyküm. Eskişehir BE-TA 222 jant kumlama boyamadan herkese selamlar. Yine bir müşterimizin jantlarını elimize teslim aldık. Boyamak üzereyiz. Buradan bir konu hakkında sizleri bilgilendirmek istedim. Şimdi jantın iç ve dış kumlamaları yapıldı. Temizliklerini yapıyoruz. Lastik, sünger, balans süngerleri temizliğini yapıyoruz ama sık karşılaştığımız bir durumla ilgili sizleri bilgilendirmek istedim. Burada jantın içinde gördüğünüz gibi sivilce tarzında çukurlaşmalar var. Küçük küçük. Müşterimiz bunların ne olduğunu soruyor. Nasıl oluşmuş olabileceğini sordu. Biz de cevapladık. Bir de videoda genel olarak herkese sunmak istedik. Değerli arkadaşlar, bu izler lastikçilerdeki sökme takma makineleri tarafından oluşan izler. Yani büyük ihtimal makineler yeni olduğu zaman jantı taktıkları, oturttukları çenelerin uçları sivri oluyor ve bu şekilde janta batıyor. Yani biraz da havaları kuvvetli galiba. Açma kapama havaları kuvvetli olursa bu şekilde jantta izler oluşuyor. Gördüğünüz gibi şimdi bizim bu izleri kapatma şansımız yok. Yani kapatırız şöyle, oraya zımpara atarız, tekrar düzleriz ama macunla tesviyesini atmam gerektiği için bu sefer jantın balansını etkileyecek. Yani jant atıyorum 5 gram daha fazla balans isteyecek veya buna benzer bir durum yaşanacak. Yani balansı zor tutacak. Çünkü burada bu sık karşılaştığımız bir şey. Sürekli jantın içini ve dışını temizlerken gördüğümüz olaylar hep bu şekilde bakın. Bu şuradaki izde bile hep aynı yere denk gelmiş çeneler. Ve uçları sivri olduğu için yani janta batmış. Havaları yüksek. Buradan lastikçi arkadaşlar biraz daha dikkat ederlerse, yani makinalarını yeni aldığı zaman çene uçlarını biraz köreltsinler, yumuşatsınlar. Böyle bıçak gibi sivri olmasın. Gördüğünüz gibi bakın bu izlerden diğer jantlarda da var. En belirgin olanını ben göstermek istedim. Burada izler çok bariz belli.
Bu izleri biz yok ederiz. Fakat burada yapacağımız macunlama dolayısıyla jantın balansını etkiler. Yani çok az macun kullanacağız. Belki 1,5-2 gram macun kullanacağız ama bunu bütün jantta uyguladığımızı düşünürseniz yani müşteride bir tereddüt oluşacak. Buradan bütün lastikçi arkadaşlara selamlarımızı iletiyoruz. İşlerinde kolaylıklar diliyoruz. Makinaların çene uçlarını kontrol etmeleri gerekiyor. Veya havalarının biraz daha düşük olması gerekiyor. Çok yüksek havalarda jantları tutturmasınlar. Veya havalarının ayarı mümkünse düşürsünler ya da çene uçlarını biraz yumuşatsınlar. Çok sivri çene ucu olmasın. Bu şekilde izler müşteriye ciddi şey veriyor, rahatsızlık veriyor. Bunu önlemek adına biraz daha titiz davranabilirsek iyi olur. Herkese hayırlı işler dilerim.